Senin ananı sikeyim ya.
<laughs>
<laughs> Senin ben amına koyayım ya.
He?
Beni bir bırak. Beni bir,
Tamam, sen, senin şöyle fotoğraflarını çekeyim de.
beni bir bırak.
Kalk lan ayağa.
Ne olur.
P K K'lı piç. Kalk lan.
Nasıl kalkacağım amına koyayım?
Kalkamıyor musun?
Struggle. Kalkamıyorum kanka. Yapma yapma abi yapma. Abi Testo Taylan. Altıma sıçtım.
Hadi hadi ben.
Altıma sıçtım.
Ne?
Heh.
Kalksana lan yerde fare gibi geziyor.
<laughs> Kanka, kalkmayacağım kanka, gidiyorum. Gelme.
Position in Q E V V. Yani ben doğuyorum.
O artık. Sıçı, sıçılıyorsun şu an, evet. Full H D izliyoruz şu anda chat.
Ah.
Evet, sıçıldı.
Selamünaleyküm. Birisi kıpırdıyor. Ha, burada birisi var. Hey bro. Hello.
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 Hello. How are you?
Hey. How you doing?
Öldürmek istersen öldür.
How you doing?
Not working.
I'm over here stroking my dick. I got lotion on my dick right now. I'm just stroking my shit.
Amına koyayım ya. Ne kodumun fareleri ya. Hello?
Yo, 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 yo. Oh, oh, Jesus, fuck.
Hey hey hey.
Oh, fuck me. You fucking scared me, dude.
<laughs> You, you scared me too dude.
Oh, weird, and that's it.
<laughs>
But good luck. You find the, you find the. Um...
Ağaçlar var.
Evet. Gözlem, gö çıkarım gücüne hayran kaldım.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Herkes aynı şeyi söyler. Ya belki de şey ya- yapmışlardır yani, devasa base'imiz derken hani. Hmm.
Averaj.
Ha, anladın mı? Belki öyle bir şeydir.
Aa yok, gördüm. Hello.
Oh.
Hello. How are you?
Hello. Hello. Ha e, şey.
Can I help you?
What?
Can I help you?
Uh, I'm here for trade. Uh, Your friends know me. I'm Roach.
Yeah, just come into come into the first gate so you don't get attacked or bumped or whatever.
Okay.
Don't worry, I won't torture you or anything.
Heil Hitler.
<laughs> Thanks.
<chuckles> İki kelime konuştu, on harf eksik, evet.
Uh, my fuck friend, uh, my fat ass friend is gonna be here in a little while. Uh, just wait here and hang out and uh, shortly.
Okay, okay. Ne, ne, an- ne anladın?
Harbiden.
Are you?
Hey, nice to meet you again.
Hello.
Yeah, not bad. Hey, hey. Right. What do you think of the base?
Oh, it's it's huge, bro. <laughs> Just like you said.
Yeah, right. Come round. Uh, feel free to follow. Oh, you're stuck. Hold on. There we go. Feel free to follow me round. Right. Uh, it's a bit of a maze getting through the gate, so. Uh, now follow me this way. I can't get fucking through now. I can't get through that gap.
Fat fuck. Here you go. Food, food.
What is it specifically that you guys are after? Just like uh, base material stuff?
Take some food.
Uh, we just need pliers.
Only pliers.
Uh, just one. One is okay, right?
I can't. I can't interest you in any of these.
Uh, would be great.
There you go, on the floor.
Thanks, man.
<coughs> Yeah, no worries. Is there anything else you guys want? Anything at all?
Uh, I think we have everything. We just need to set up our base.
Yeah? Okay. Don't need ammo, guns, extra food.
Uh, can I can I give you anything in exchange? I have a hunting scope on my Mosin.
Honestly, bro, we don't need it. I mean, just come and have a look inside. <laughs>
<laughs> Yeah.
Yeah. If there's anything you want, just uh, let me know. But in the future, when you set up, we'll, um, we'll, I guess, I don't know, whatever. We're gonna start trying to do some runs over at the shipwreck, uh, south of the map, and you need to find blue and yellow keys.
Uh, yeah, yeah. It, it, it will be great. We are in. Could lose everything.
No, I understand that.
Dilara ben sen de konuş.
Um,
Amına koyayım şey yapamıyorum.
Ha, ha buyur.
İngilizcem yetmiyor.
yeah, wait, wait here.
Gitti abi. <chuckles>
Rough.
Nedir lan o?
<laughs> Havladı kanka. <laughs> Kurt kafası dolup takılıyor. <chuckles> <coughs>
All right, take those guys, and then we'll, uh, we'll, we'll let you out.
What was that? What?
You, no, no, you don't have to do these much things because we don't have a base right now and
Thank you, thank you. Dedik de adam alın gidin diyor yani.
korktum amına koyayım.
You shoot my fucking can.
Alright.
<laughs>
<coughs>
To be fair, that's the one I had full of gas yesterday in a boat. So
Ye kanka yiyebildiğini.
Adam bize su içirdi. Karnımızı doyurdu.
Evet evet.
you found uh, you found metal wire for gates and stuff.
Uh, yes yes we have metal wire. We just we just need we just need the pliers and it's okay now.
Okay. Cool.
Come inside, get warmth. Go, go.
Just let us know when you guys want to leave, and uh, I'll let you out.
Okay, thanks.
Thank you. Thank you.
Ben seni canlandıracağım şimdi.
Bayıldım amına koyayım ya.
Şu an kalp masajı yapıyorum sana. <laughs>
<laughs> Anasını sikeyim ya böyle kurdun.
Kanaman var mı?
Yok.
Seni uçurdu ve düştün mü?
Evet kanka saldırdı uçtum ve düştüm amına koyayım.
İnanılmaz.
Kırık kemik var kanka.
Dur bakalım.
Aa gözlerim kararıyor. Yürüdükçe gözlerim kararıyor. Eşkale bak ya Allah. İki büklüm kaldık ayaküstü.
Şu an seni tamir ediyorum. <laughs> Tipini sikeyim ya.
<laughs> Bahtıma sokayım gerçekten.
Allah'ım buradan sağ çıkmamız lazım.
<laughs> Biraz yavaş gitsen olur mu? <laughs> Bir arkadaş koşamıyor da. Ya hızlı bir yardım
Acaba. Bak.
çıkıyor. Acısını sonlandıralım.
Piçe bak nasıl sürünüyor.
Ağaca geliyor.
Ay amına koyayım.
Yok galiba daha.
Az öncekini öldürdük mü?
Var mı? Neredeydi o piç?
Eğer varsa kutunun yanına gittiğimiz zaman şey yazacak. Lan kutu nerede?
Lan?
Amına koyayım airdrop silinmiş. Dilara.
Bunu sikeyim. Kanka ne alaka? Bu mümkün mü? Bu mümkün mü Emre?
Peşindeler. Benim de peşimdeler.
Evet. Nam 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 nam.
<laughs> Woof yap bakayım.
Woof. Woof.
<laughs>
<chuckles> Emre baksana bana. Bana bak bana bana. Beyblade olma. <chuckles> Bizim çocuklardan yemek mi dilensek? Ya beni niye bağladın?
Bağlamadım.
Beni bağladın, ekrandan görebiliyorum.
Ya, sen bağlanmışsın. Ben bir şey yapmadım.
Lan aha birisi bir şey sıkıyor. Yapma.
Ohohohoho.
Tamam.
Al ulan.
İzle. Hoppa. İzle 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 izle.
<laughs>
Hop. Lan.
Ne yapıyorsun lan?
Niye vurdun?
Sen bana vurdun.
Ben vurmadım. E Q spamlıyordum.
F'ye basın orada bir yerde. Silahın dipçiğini kafama geçirdin oğlum.
Basmadım.
Canım azaldı. Ne demek? Vurdun. Sen vurdun.
Özür dilerim.
Aa, sen vurdun diyor bana ya.
Özür dilerim ama vurmadım kanka.
Kafama vurup, kafama vurup sen vurdun dedi bana.
Vu Kan vurmadığıma eminim ama kanıtlayamam.
Bana silahın dipçiğiyle bana vurup.
Aa, başka ne atabilirim ki ben buraya?
Sende balta var mı?
Aa, sırtımda var. İki tane.
Şş, birisi var. İki kişi var. Sakın kıpırdama.
Ah, ah, ah.
Bak yakınlaştığı zaman
Şimdi duyuyorum.
sıkma bana doğru, bana doğru sıkma. Yeter. Sıkma.
Mermim bitti. Sıkma. Emre dayan.
Gir eve ya. Gir şuraya. Gir, peşinden gireceğim ben de. Gir gir gir. Nereye giriyor?
Kanka amına koyayım.
Tamam çık.
Üşüyorum.
Sen de se...
Anan amı.
Bana sıktı galiba. Nereden geliyor ses?
Sana mı? Su ananı sikim bana sıkıyormuş. Emre. Ah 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 ah.
Gir, gir bir evin içine gir. Evin içine gir. Evin içine gir. Şu ormana doğru çıkabilirsin. Nereden sıkıyor?
Soldan sıkıyor. Soldan sıkıyor orospu çocuğu.
Sol neresi? İşaret yap bana. Kafanı çıkarma, pikleme. Si- Dur koşuyor.
Peeklemiyorum.
Sağdan geliyor. Öldürdüm.
Orospu çocuğu ya.
In the ocean. But what is this? Cameraman, what are you doing? Oh my god, hippopotamus is coming. The three lion brother can take the hippopotamus if they do tactic on him and different technique. But what is happens? The hippopotamus like a
Sen erkeksin.
Aga ne alaka bu?
Lan ne alaka şimdi?
Sen, sen avcısın, anladın mı?
Nasıl, nasıl pislik bir zihniyet.
Sen sağlam olacaksın.
Var ya bak bu bize belli etmiyor.
Hayır.
Belli diyor aslında biz bir şey demiyoruz. Aslında çok böyle yobaz, iğrenç, gerici, mağara adamı, yaratık bir karı bu.
Ben kadın olduğuna
Kadı, Kadı,
Bak yine
dair şüphelerim
Kadıköy
yine
hâlâ devam.
fularlısı.
karı dedin. Yine karı dedin.
Sen, sen Kadıköy fularlısı insan azmanı bir yaratıksın bak.
Yine. <chuckles>
Sen var ya sen abomination'sın.
<gasps> Ama bu son dediğin.
<chuckles> Orada iyi taklit yaptım.
<chuckles>
<laughs> Bak kafan elimde.
Taşı sana. Taşı sana kanka.
Kafan elimde.
Ne olur taşı vurma vurma taşı.
Ah, bak ku- kurt ısırdı kusura bakma. Fırlatayım mı lan kafanı?
Şş, yapma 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 yapma.
He? He?
Ya kanka. <giggles> Emre. <chuckles> Sıkıştım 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 sıkıştım.
Ne oluyor lan?
Bırak artık bırak. Ev almayı bırak. Ev almayı bırak.
Ne oluyor lan?
Çok korktum patron.
Ne oluyor? Olsa gidebilirdi yani. Oh! Hello? Bro, you scared the shit out of me.
Neredesin?
Oh man.
Ne oluyor lan?
Fuck.
Yeah. Hey, what's up?
<laughs> Bro.
O kim lan?
<laughs>
Man. Oh, man, that was crazy.
Lan ne oluyor?
Wait.
Orospuma bir şey oluyor.
Here, you put your ears away? Yeah, I'll keep mine away. Cool.
Okay, okay, cool.
Yeah. I can't hear you with your helmet on.
Uh, I'm
Your, yeah.
Orospuma bir şey oluyor.
yeah.
There you go.
<laughs>
Now I can hear you. Yeah.
Bro, I'm so fucking scared.
Yeah, that scared the piss out of me. I fucking just spawned in.
Yeah. <laughs> Yeah, I didn't hear you at all.
Orospuma bir şey oluyor. Orospuma birileri dokunuyor.
Okay, uh, I'm just going on my way. What is your name?
Yeah.
Uh, your chat name?
Yeah, yeah, go ahead.
Chat name? Can you chat something?
I'm Grammar. I'm Grammar.
Can you chat something so we can know each other when we see each other? Okay.
Yeah.
And this is me, Roach.
All right, there you go. Nice to meet you, Roach.
See you, see you, see you later, bro.
Yeah. Hey, yeah, see you later.
Have a have a good one.
Yep, see you later, buddy.
Oo, Dilara.
Ne oldu lan?
Dilara.
Emre iyi misin?
Birisi daha var. Amına koyayım, sıktı bana.
Sıktı mı?
Başka birisi daha vardı.